Arslan Bulut, asıl depremi görmüyoruz. Silivri açıklarındaki deprem İstanbul halkına büyük korku yaşattı. Gerçi Profesör Doktor Şener Üşümezsoy uzun süredir bu bölgedeki fay hattının 6-6,5 arasında deprem üretebileceğini söylemişti. Nitekim son ana deprem 6.2 olarak ölçüldü. Üşümezsoy, Marmara'da fay hatlarının çoğunun kırıldığını, kırılmayan hatlarının da büyük bir depreme sebep olamayacağını, 6-6,5 büyüklüğündeki depremlerin sadece bölgedeki arazinin yapısı sebebiyle tehlikeli olabileceğini de belirtiyor. Üşümezsoy, deprem uzmanı Dan McKenzie, İspanya'dan Pakistan'a kadar bütün depremleri incelemiş. Eğer Marmara'da 7.9'luk, 8.1'lik deprem derseniz ne tarihte olmuştur ne de gelecekte olacak. Öyle olursa katastrofik olarak şehir yok olurdu. Ne Konstantinopl ne İstanbul olurdu dedi diye önemli bir hatırlatma da yapıyor. Üşümezsoy ayrıca dünyanın en büyük depremcisi Nicolas Ambresey'in ben 1509 depremini inceledim. Eğer böyle olsaydı büyük yıkım olurdu. Depremin donmuş etkilerini Galata Kulesi'nde görürdüm. Duvarlarındaki çatlakları Rumeli Hisarı'nda görürdük sözlerini de naklediyor. İstanbul'daki tarihi binaların, Ayasofya'nın, Süleymaniye'nin, Fatih Camii'nin, Sultanahmet Camii'nin, dikili taşların geçmişteki büyük depremlerde hep ayakta kaldığını zaman zaman hatırlatırım. Özellikle dikili taşlara dikkat etmek gerekir. Mısır'dan getirilen yekpare dikili taşta, örme taştan oluşan diğeri de birer kaide üzerindeki dörder taşın üzerine oturtulmuştur. Ve bugüne kadar bu iki dikili taş büyük depremlerde bütünlük içinde hareket ettikleri için hasar görmemiştir. Yani yüksek binaların temellerinin nasıl olması gerektiği bilimsel olarak yüzyıllardır bilinmektedir. Günümüzde Japonlar yüksek binaları radye jeneral temel denilen sistemle inşa eder. Bu sistemde binanın yükü alana eşit olarak yayılır. Deprem anında temeller üzerinde bulunan bina ile bütünlük içinde hareket eder. Bu da binada oluşacak hasarı en aza indirir. Türkiye'de de bu sistem yüksek binalarda uygulanmaktadır. İstanbul'da asıl sorun mevcut binaların çoğunun temellerinin de malzemesinin de sağlam olmamasıdır. Bu ve başka sebeplerle kentsel dönüşümün bina bazında değil, ada bazında yapılması gerekir. Bu işler seferberlik gibi planlanmalıdır. Yoksa boşuna bina yıkar bina yaparız. ODTÜ İnşaat Mühendisliği Bölümü Başkanı Profesör Doktor Güney Özcebe, 2011 yılında 10 yıldır sürdürülen araştırmalar sonucunda mevcut betonarme binalardaki tuğla duvarları gömlek kumaşı inceliğindeki karbon lifli polimerlerle kaplayarak bir çeşit perde beton haline getirmek yöntemi geliştirildiğini açıklamıştı.
Özcebe, bir bakıma binanın yapısal sistemi bir kutu gibi davranıyor deprem anında. İleri geri kontrolsüz bir şekilde salınması engellenen binanın da depremde zarar görme riski en aza iniyor demişti. Özcebe yıkılması gereken 5 milyon binadan bahsedildiğini, bu yapıların hepsini yıkıp yerine yenisini yapmanın çok büyük bir hayalperestlik olduğunu da sözlerine eklemişti. Binaların kendi içindeki bütünlüğü depreme direniyor ama sapık ideolojiler halkımızın bir kısmını birlikte hareket etmeyi, kaderde, kıvançta, tasada bir olmayı unutturdu. Bir binanın depremde yıkılmaması için bütünlük içinde olması gerekiyor. Sosyal depremlerde yıkılmamak için de toplumsal bütünlüğü güçlendirecek polimerler kullanmak gerekir. Bir din adamı Volkan Konak için geberdi diyebiliyor. Bu tür zihniyet sahiplerini sosyal psikolojik yöntemleriyle tedavi etmek gerekir. Milletin de ekonomik, sosyal ve siyasi depremlere karşı bütünlük içinde hareket etmesi şart. Asıl büyük deprem buralarda yaşanıyor ama farkında bile değiliz. Bugüne kadar farklı idealler peşinde koşan Türk aydınları, milletin tamamını buluşturacak ortak hedefler tespit etmek durumundadır. Türkiye binasını sağlamlaştırmak ancak böyle bir bütünlük kurulabilirse mümkün olabilir.